Merhaba sevgili yaylar. Eviniz için veya hediye olarak bazı şeyler almak isteyebilirsiniz. Alacaklarınızı güzel ve faydalı ürünler olabilecekse de yine de masraflarınıza biraz dikkat edin ve ürün seçerken sadece beğeninize değil fiyatları da göz önünde bulundurun. Bugün 7 Ağustos 2014 Perşembe Jüpiter günündeyiz. Yay burcunda ve boşlukta ilerleyen ay öğleden sonra 16.40'ta Oğlak burcuna geçecek. Sabah ve öğle saatleri rahat ve iyimser enerjilerin etkisinde olacağız. Ancak ay boşlukta olacağı için kararsızlık ve belirsizlikler de oluşabilir. Bugün Akrep Burcu'ndaki Mars'la Balık Burcu'ndaki Neptün arasında üçgen açı kesinleşiyor. Enerjimizi yaratıcı ve sanatsal kavramlara yönlendirebiliriz. Müzik, dans ve ritimle ilgili başarılı çalışmalar yapılabilir. Hayal ettiklerimizi uygulama konusunda cesaretimiz artabilir. Öğleden sonra ay Oğlak Burcu'na geçince daha ciddi ve kararlı enerjiler etkili olmaya başlayacak. İş ve sorumluluklar öne çıkabilir.